Efsanevi Güzellik kanalına hoş geldiniz.
Tekrardan merhabalar. Kanalıma yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere yine çok güzel bir tarif vereceğim. Hazırlayacağımız bu tarif bizim karaciğer yağlanmamızı giderdiği gibi bel, basen, göbek yağlarımızın cayır cayır yakılmasına yardımcı olacak. Ben bir türlü kilo veremiyorum diyen arkadaşlarım, bu tarif kesinlikle sizin için. Karaciğer yağlanması olduğu zaman kilo vermemizi kesinlikle zorlaştırıyor arkadaşlar. Bu tarifte karaciğer yağlanmasını giderdiğinden dolayı kilo vermemizi kolaylaştıracaktır. Bu tarifte ben maydanoz ve limon kullanacağım arkadaşlar. on on beş dal bize maydanoz yeterli olacaktır bu tarifte. İsterseniz de birkaç parçaya bölüp koyabilirsiniz. İsterseniz de bu şekilde de ilave edebilirsiniz içerisine. Üzerine de yarım limon sıkacağız. Bu tarif tam bir karaciğer dostu arkadaşlar. Bu tarifi ben kendim yaptım. Memnun kaldığım tarifleri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bu tarifi kesinlikle kullanmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ben bir türlü kilo veremiyorum diyen arkadaşlarım, bu tarif kesinlikle sizin için uygun. Üzerine de bir su bardağından bir parmak az su ilave edeceğim. Şimdi bunu blenderdan geçireceğim arkadaşlar. İyice geçirelim ki yeşilimsi bir su halini alana kadar. İşlemimiz tamam arkadaşlar. Kıvamımız bu, gördüğünüz gibi. Şimdi bardağımıza dolduralım. Aroması da çok güzel. İçerken çok zorlanacağınızı düşünmüyorum. Hazırlanışı da çok kolay, gördüğünüz gibi birkaç dakikamızı aldı sadece. Hazırladıktan hemen sonra arkadaşlar içelim ki içerisindeki besin değerleri ölmesin. Bu tarif tam bir karaciğer dostu. Karaciğerimiz yağlanmışsa kilo vermemizi kesinlikle zorlaştıracaktır. Bu tarifte karaciğerimizi temizlediğinden dolayı kilo vermemizi hızlandıracaktır. Bunu düzenli bir şekilde ve sabırla yaptığınızda emin olun ki çok güzel sonuç alacaksınızdır. Bu tarifi on beş gün boyunca her gün düzenli bir şekilde sabah kahvaltılarından yarım saat önce yapıp içiyorsunuz arkadaşlar. on beş günden sonra bir hafta ara verip hala ihtiyaç duyuyorsanız on beş gün daha yapabilirsiniz. otuz günden sonra da hala ihtiyaç duyuyorsanız arkadaşlar altı ay ara verip aynı şekilde yine on beş gün yapıp bir hafta ara verip on beş gün tekrar yapabilirsiniz. Bu tarif düşük tansiyonu olan arkadaşlarım ve hamile ve emziren arkadaşlarım için uygun değildir. Bu kürü zayıflamada kullandığınız gibi arkadaşlar cilt güzelliğiniz için de kullanabilirsiniz. Bu tarif bizim kırışıklıklarımızı ve erken yaşlanmamızı önlediği gibi cildimizin daha canlı ve daha parlak görünmesini sağlayacak. Arkadaşlar bu tarifi yaptığınız zaman mutlaka gün içerisinde de en az iki buçuk litre su tüketin. Yapabiliyorsanız da şöyle yarım saat arkadaşlar tempolu yürüyüş yapın. Bu tarifi bunlarla desteklediğinizde çok daha hızlı ve güzel sonuç alacaksınızdır. Benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım sizler için hem şifalı hem de çok güzel bir tarif olmuştur. Tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Arkadaşlar beni Instagram ve Facebook hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Benim yeni videolarımdan da haberdar olmak istiyorsanız lütfen zil butonunu açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun.